Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes şu günü çok bekliyor. Sıla Türkoğlu hayranları özellikle. Ben de tabii ki 17 Şubat kızımız Sıla Türkoğlu'nun doğum günü. İyi ki doğdun güzel kızımız. Şimdiden hayranı olarak sabırsızlıkla bekleyen ve her gün Sıla'ma iyi ki doğdun söyleyen hayranı. Evet arkadaşlar, umarım siz de benim gibi kızımızın doğmasına çok sevinenlerdensiniz. Kızımızı sürpriz yapalım, oy verelim, tüm kategorilerde birinci yapalım. Kızımıza sürpriz olsun ve bizden hediye olsun. Tebrikler Sılam, tebrikler güzel kızımız. Şimdiden ne kadar çok tebrik etsek de benim için çok küçük kalıyor. Onun için sana tüm dünya.